Selamlar, bu dersimizde CSS'te dış boşluk yani margin'i göreceğiz. Hemen dersimize geçiş yapalım. Evet, yine buraya geliyorum. New folder diyerek 11 CSS margin şeklinde başlığımızı atalım. Index.html dedikten sonra yine ne yapacağım? Yapımı kuracağım ve buraya gelip bir P elementi oluşturalım ve bu P elementi üzerinden margin'i anlamaya çalışalım. Evet, P dedikten sonra burası bir paragraftır diyelim. Burası bir paragraftır şeklinde yazalım. Bunu yazdıktan sonra yine ne yapıyorum? Stil taglerimi açıyorum ve bunun içerisine P dedikten sonra CSS özelliklerimi yazmaya başlayalım. Evet, öncelikle bu P elementine bir border verelim net görünmesi için. Border, hadi 3 piksel, solid, ya siyah olsun, siyah olarak kalsın. Bir padding verelim, yani nedir? İç boşluk ki bir sonraki dersimizde de hemen padding'i göreceğiz. Her yerden 20 piksellik bir boşluğumuz olsun. Yazımız ortalansın, text align center diyelim. Ve font size, evet yazımız biraz büyük görünsün. Font size'ımız ne olsun? 30 piksel olsun. Ve bir de arkadaşlar son olarak background color verelim. Background color'ımızda şöyle light bir görüntü bulabilecek miyiz? Light dediğimiz zaman neler çıkıyor? Evet, light gray diyelim. Böyle bir görüntümüz olsun. Şu haliyle P elementimizi gelin bir beraber görelim. Evet, burası bir paragraftır şeklinde gelmiş oldu. Gayet güzel. Şimdi biz bu P elementini biraz daha aşağıya almak istiyoruz. Yani bu ne demek aslında? Yukarıdan biraz daha boşluk bırakmak istiyoruz. Dış boşluk dediğimiz şey margin burada tam olarak devreye giriyor ve en önemli konularımızdan da bir tanesidir. Sıklıkla da kullanılır. Hadi burası bir paragraftır ifadesini aşağıya doğru itmeye çalışalım. Bunun için ne diyeceğiz? Margin top diyeceğiz. Çünkü biz yukarıdan bir boşluk bırakmak istiyoruz. Margin top dedikten sonra ne kadar boşluk bırakmak istiyorsak piksel olarak gelip buraya belirtebiliriz. 50 piksellik bir boşluk bırakmak isteyelim. Şimdi sayfayı kaydettiğimizde eskisine göre yukarıdan aşağıya inmiş oldu. Buradaki boşluğu artırmış olduk. Bunu biraz daha artıralım. Net görünmesini istiyorsak 50 piksel değil de 500 piksel diyelim. Bayağı bir aşağıya inmesi gerekecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıdan 500 piksellik bir boşluk bırakmış olduk. Peki bunu şimdi tekrar siliyorum. Margin top'ı siliyoruz. Aşağıdan bir boşluk bırakmak istersek bunun için başka bir elemente daha ihtiyacımız var. Çünkü zaten aşağıdan yeterince boşluğu var. Biz bir boşluk daha bırakırsak bunu göremeyeceğiz. Yani aşağıdan itmenin herhangi bir mantığı yok. Ama altında bir element olsaydı onunla arasında ne yapacaktık? Boşluk bırakacaktı. Hemen bir div elementi oluşturalım. Gelelim buraya div diyelim. Burası div elementi diyelim.
Div elementimize de net görünmesi için bir hemen border verelim. Bu da ne olsun? Border. Hadi bu da 3 piksel olsun. Solid. Buna da blue diyelim. Bu da mavi bir çerçeveye sahip olsun. Sayfamızı hemen şuradan bir tekrar bir bakalım ne yaptık. Neden gelmedi? Kayıt mı etmedik? Sayfayı kaydedelim. Evet, burası div element olarak geldi ama CSS özelliklerimiz gelmedi. Neden gelmedi ona bakalım. Ha, blue demişiz. Şuraya gelelim. Blue şeklinde yazalım. Evet. Burası div elementi diye geldi. Bunun içinde yine ne yapalım? Hemen bir daha güzel görünmesi için aynı özelliklerde olsun. Padding 20 piksel diyelim. 20 piksel. Yine şunları alabiliriz. Text align center, font size 30 piksel olsun. Burası div elementi diye geldi. Bakın. Şimdi normal şartlarda aralarında böyle bir boşluk görüyorsunuz. Ufak bir boşluk var. Biz ne yapacağız? Bu boşluğun daha da fazla olmasını istiyoruz. O zaman P elementine gelip diyebiliriz ki margin, bunu dedikten sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Margin bottom diyeceğiz. Çünkü biz aşağıya doğru bir boşluk oluşmasını istiyoruz. 100 piksel diyelim. Demiş olduk ki P elementi div elementine aşağıdan 100 piksellik bir boşluk bıraksın. Gördüğünüz gibi bu boşluğu bırakmış oldu. Peki biz bunu div elementinden bırakamaz mıydık bu boşluğu? Pekala bırakabilirdik. Ne diyecektik? Bu sefer div elementine getirecektik bunu. Margin bottom değil de margin top diyecektik. Çünkü bu sefer yukarıya doğru bir boşluk bırakmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi ne oldu? Yine aynı boşluğu bırakmış oldu. Peki soldan bir boşluk bırakmak istersek P elemente gelelim. Margin left diyorsunuz ve sol taraftan bir 50 piksellik boşluk bırakmak isteyelim. Bakın elementimiz ne oldu? Sol taraftan kendisine 50 piksellik bir boşluk bıraktı. Hadi aynısını bir de sağ taraftan verelim. Margin left dedikten sonra 50 piksel demiştik. Margin right diyorum ve yine geliyorum 50 piksellik bir boşluk bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hem soldan hem de sağdan 50 piksellik boşluk bırakmış oldu. Evet. Peki biz bu şekilde tek tek boşluklar vermek yerine doğrudan margin dersek ne oluyor? Margin 50 piksel dersek bu sefer her yerden ne yapacak? 50 piksellik boşluk bırakacak. Üstten, alttan, soldan ve sağdan 50 piksellik boşluk bırakmış oldu. Peki dört bir yandan biz farklı şekillerde boşluk bırakacaksak tek tek yazmalı mıyız? Hayır, tek bir yerde gösterebiliriz ama tek tek de yazabiliriz. Yani tek tek yazmak da sakıncalı bir durum değildir. Şimdi bu margin dediğimiz şey yine 4 tane parametre alacak. Bunlardan ilki arkadaşlar üst.
İkincisi sağ taraf right. Üçüncüsü sol taraf left ve son, pardon, bottom. Yanlış yazdık bunu. Bottom ve son olarak da left. Yani yukarıdan başlıyorsunuz, saat yönünde sağa doğru dönüyorsunuz. Top, right, bottom ve left. Bu şekilde 4 tane parametre verebilirsiniz. Verelim. Örneğin üstten 100 piksellik bir boşluk vermiş olalım. 100 piksel. Hemen ne yapacağız? Sağ taraftan 30 piksellik bir boşluk vermiş olalım. Alt taraftan 50 piksellik bir boşluk vermiş olalım. Sol taraftan da 10 piksellik bir boşluk vermiş olalım. Gelin bunu beraber görelim. Bakın yukarıdan 100 verdi. Sağ taraftan daha fazla vermiştik. 30 piksel, gördüğünüz gibi sol taraftan 10 piksel, alttan da 50 piksellik boşluk vermiş oldu. Bunu iki parametre şeklinde yazarsak ne olur? Bu sefer alttan üstten 100 piksel, soldan sağdan 30 piksellik boşluk bırak demiş olduk. Gördüğünüz gibi alttan üstten 100 piksellik bir boşluk verdi. Soldan ve sağdan da 30 piksellik boşluk vermiş olduk. Margin dediğimiz şey de bu kadardı. Önemli bir konudur, basit bir konudur ama dış boşluktur. Şunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Elementimizin kapladığı alan neyse onun dışına doğru verilmiş bir boşluktur. Evet, bir sonraki dersimizde iç boşluk olan padding'i göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.